İkinci sorumu soracağım. Sayın Uzan, hakkınızda birçok dolandırıcılık iddiası var. Dolandırıcı mısınız?
Siz gazetecilik yapmadınız, sadece ithamlarda bulundunuz. Teşekkür ediyorum. Şimdi bir, tamamen gazetelerin asparagas haberlerini bana gerçekmiş gibi soruyorsunuz. Ben de size cevap vereyim. Bunların hepsi tamamen dedikodu ve palavra. İkincisi, ben dolandırıcı falan değilim. Türkiye'nin en büyük holdingini kuran adamım. Tamam mı? kırk bin kişiye iş verdim ben.
Tamam, tamam. Dinleyelim, dinleyelim.
Bugün Türkiye'de yüzlerce, binlerce televizyon kanalı varsa onun müsebbibi benim kardeşim. Eğer Türkiye'ye özgürlüğü medya vasıtasıyla getirdiysem, RTÜK öncesinde, Star T V öncesinde müzikler T R T denetiminden geçerek çalınıyordu Türkiye'de. Bilir misin sen o günleri? Bilmezsin. Veya çocuktun herhalde. Radyoları bilir misin? Bilmezsin. Çocuktun herhalde. Onların hepsini Türkiye'ye ben getirdim kardeşim. Özel televizyonları, özel radyoları, cep telefonlarını ben de ailem getirdi kardeşim. kırk bin kişiye iş verdik. Türkiye'nin en büyük holdingiydik. iki numarayı ve üç numarayı topladığın zaman bizim holdingin yarısı etmiyordu. Onun için bana dolandırıcı dediğin zaman sadece bana hakaret etmiş olursun.
Estağfurullah, ben dolandırıcı mısınız diye sordum. İddia yani.
Tamam, tamam. O zaman, o zaman bu iddiayı bu bir dakika. Herkes her şeyi iddia edebilir. Onu dile getirmek o iddiaya onay vermek demektir. Onun için teessüf ediyorum.
Yanıtlamak doğru ve yanlış demek de size bağlı bir şey <laughs> Sayın Genel Başkan yani.
Teessüf ediyorum. Yanıtladığımı zannediyorum.
Yani yalanlamasanız iddia olarak kalacak.
Teşekkür ederim.
Onu da söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Ben size bir dakika, ben size yanıtladığım kanaatindeyim.
Sağ olun. Yanıtladığınız için minnettarım. Sağ olun.